Hepinize merhaba. Bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Çin ziyaretini konuşacağız. Çin ziyareti sırasında verdiği önemli mesajları ele alacağız. Bu mesajlar ve ziyaretin bütünü gerek iki ülke arasındaki ilişkiler, gerekse Atlantik-Çin ilişkileri bakımından çok çok önemli mesajlara sahne oldu. Şimdi birazdan o mesajları tek tek ele alacağım, yorumlayacağım, sizlerle tartışacağım, arka planına bakacağım ve aslında mesajların kime olduğunu işaret edeceğim ama önden şu toplam değerlendirmeyi yapmış olayım. Çin'le işbirliği Türkiye'nin önüne çok geniş bir manevra alanı açar. Bu bakımdan mutlaka derinleştirilmesi gereken bir ilişkidir. Yeter ki bu Amerika ile pazarlığın aracı yapılmasın. Dolayısıyla birazdan söyleyeceğim iyi mesajları Amerika ile pazarlığın aracı yapmak isteyen bir iktidar anlayışının olup olmaması bağlamında ayrıca takdir etmek gerektiğinin altını çizerek başlayalım. Şimdi ilk mesajı şu. Bu tabii konuşma sırasıyla değil de benim kendi önem sırasına göre dizdiğim konuşmalar. Şöyle diyor Hakan Fidan. Egemen güçlerin önceki yüzyılda kurmuş oldukları pazarların daha adil, rekabet edilebilir pazar şartlarında yeniden el değiştiriyor olması kabul edilmesi gereken bir sonuçtur. Buradan savaşa varan, daha farklı yıkımlara varan neticelerin üretilmemesi gerekiyor. Savaş riskine ve küresel faciaya karşı Çin'in ekonomik kalkınmasının adil biçimde oluyor oluşunu desteklememiz gerekiyor. Şimdi bu diplomatik ifadelerin üzerindeki örtüyü kaldırırsak Fidan, Amerikan yüzyılının bittiğini, çok kutuplu bir dünyanın inşa olduğunu belirtiyor ve yeni düzenin inşasının savaşsız sağlanabilmesinin yolunun Çin'i desteklemekten geçtiğine işaret ediyor ki bu çok çok önemli. Şu anda dünyanın en önemli stratejistleri stratejik düzlemde şunu tartışıyor. Yani tek kutuplu dünya bitti, çok kutuplu dünya inşa oluyor ama Amerika savaşsız bu değişime teslim olacak mı olmayacak mı? Yani kapıda bir büyük savaş riski var mı yok mu? En çok tartışılan konu bu ve bu konuda da Hakan Fidan küresel bir faciaya yol açmadan savaş riskinin oluşmasını engellemek için de Çin'in ekonomik kalkınmasının desteklenmesi gerektiğini söylüyor ki hakikaten önemliydi. Şimdi gelelim ikinci önemli bulduğum mesaja. Şöyle diyor: Türkiye'nin Çin'in toprak bütünlüğüne ve siyasal egemenliğine desteği tamdır. Bu kuşkusuz Türkiye'nin zaten resmi devlet politikası ama şu süreçte bir kez daha önemli. Neden? Çünkü Tayvan konusu var. Amerika'nın Tayvan kışkırtması yaptığı bir süreçteyiz. Fidan bu mesajıyla tek Çin vurgusunu bir kez daha ifade etmiş oluyor ve müttefiki Amerika'nın bu kışkırtma faaliyetlerini aslında paylaşmadığını belirtmiş oluyor. Gelelim üçüncü mesaja. Şöyle diyor Hakan Fidan: Çin'e yönelik silahlı terör harekatlarına karşı desteğimiz tamdır.
Çin'i hedef alan silahlı terör hareketlerinin başında kuşkusuz öncelikle Amerika sponsorlu Doğu Türkistan İslam Partisi gelmektedir. Fidan bu mesajıyla Amerika'nın kışkırtıcılığını paylaşmadığını, ayrılıkçılığa karşı olduğunu belirtmiş oluyor. Hatta daha sonraki konuşmasındaki mesajlarıyla birlikte değerlendirirsek Fidan, Uygur Türklerini Çin ile Türkiye arasındaki iyi ilişkiler için köprü olarak gördüğünü de ifade ediyor. Bunlar önemli. Fakat bu durumda şu kalıyor geriye. Mesajın gereği yapılmalı. Yani Türkiye'nin Dışişleri Bakanı bunu söylüyorsa, Çin'e karşı olan silahlı terör hareketlerine karşıyız diyorsa bunun gereğini yapmalı ve Türkiye örneğin şu anda Suriye'de silahlı faaliyet yürüten Doğu Türkistan İslam Partisi'ne karşı konumlanmalı. Hadi geçmişte bıraktık. O örgütün kalkıp da oralardan Suriye'ye gelip işte bugün İdlib'e nasıl yerleştiğini bir yana bırakalım. Ama madem bu lafı ediyor Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı, o zaman gereği yapılmalı ve bu örgüte karşı konumlanmalı. Gelelim dördüncü mesaja. Diyor ki Hakan Fidan, Çin'i karıştırmaya yönelik, Çin'in ekonomik gelişmesini durdurmaya yönelik uluslararası girişimleri doğru bulmuyoruz. Şimdi bu cümle de tabii çok önemli. Çünkü Çin'in ekonomik gelişmesini hedef alan uluslararası teröre de Fidan karşı çıkıyor. Yakın zamanda Pakistan'da biliyorsunuz daha önceki bir yayınımızda konuşmuştuk. Çin'i ve Kuşak ve Yol projesini hedef alan bir takım hatta Çin personelini, orada projede çalışan Çin personelini de öldüren terör saldırıları olmuştu. Bunlara da mesaj vermiş ama oluyor ama daha önemlisi aslında şu. Yani Çin'in bugün ekonomik gelişmesini durdurmaya yönelik uluslararası girişimlerden en önemlisi nedir derseniz herhalde en başı Amerika'nın Çin'e açtığı ticaret savaşını ve uyguladığı yaptırımları eklemek gerekir. Bu durumda Hakan Fidan bu mesajıyla Amerika'nın ticaret savaşını ve yaptırımlarını doğru bulmadığını da ifade etmiş oluyor ki bu durumda da yine tırnak içinde müttefiki Amerika'nın pozisyonunu paylaşmadığını belirtmiş oluyor. Gelelim 5. açıklamasına. Gerçi her ne kadar Çin basınında doğrudan ifadeler olsa da Anadolu Ajansı'nın ifadesiyle alayım ben. Çünkü bu tartışılıyor. Önce cümleyi söyleyeyim. Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ne sahip Türkiye, BRICS gibi farklı platformlarda çeşitli ortaklarla yeni işbirliği fırsatları arıyor. Şimdi bu Anadolu Ajansı metni. Türkiye'de de şimdi efendim BRICS diye bir şey yok aslında, böyle bir hedefi yok. Türkiye'nin sadece işbirliği fırsatı arıyor dedi. Hakan Fidan üye olmak istiyoruz demedi. Böyle bir tartışma var. Yani onu desen olur, bunu demese ne olur? Zaten ifade açık. Kaldı ki yani demin saydığımız ifadeleri çok kutupluluk, yeni düzen. Şimdi bütün bunların aracı sahada ne?
BRICS. Yani BRICS'in Amerika'nın G7'sini düne kadar dengelediğini ama bugün de işte genişleyerek ki bölgemizden de 4 ülke katıldı biliyorsunuz. İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır. Dünyada yeni bir kutup haline geldi BRICS. Küresel güney ülkelerini bir araya getirdi. Dolayısıyla çok çok önemli bir platform. Efendim bu platforma katılmak istemiyormuş aslında da işte işbirliği fırsatı demişmiş. Yani bu laf cambazlıklarıyla çözülecek bir konu değil. Zaten önümüzdeki haftalarda BRICS toplantısına katılacağını zaten Hakan Fidan söyledi. İlgi duyuyor, işbirliği fırsatı arıyor, adına ne derseniz deyin, bu oluyor. Ha şunu da söyleyeyim, yani mesele Hakan Fidan, mesele Erdoğan değil. Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin, politik çizgisine ters olsa bile kaçınılmaz olarak BRICS'e ilgi duyacaktır. Bu bir ekonomik, ticari, siyasi ihtiyaç olmaya başlamıştır. Bunun da altını çizelim. Gelelim bir başka mesajına Hakan Fidan'ın. Dedi ki kalkınma yolu ile kuşak ve yolu entegre etmek istiyoruz. Bu da çok önemli bir mesaj. Biliyorsunuz Türkiye yakın zamanda Irak'la imzaladı bir anlaşma ve işte Körfez'i Irak ve Türkiye topraklarından Avrupa'ya bağlayan bir kalkınma yolu projesiydi bu. Şimdi kalkınma yolunun Çin'in inisiyatifiyle yürüyen kuşak ve yolla entegre edilmek istenmesi bana kalırsa her şeyden önemlisi bölgeci bir tutumdur. Çünkü bölgemizde Amerika sponsorlu, merkezinde İsrail'in olduğu ve asıl hedefi kuşak ve yolu baltalamak olan projeler var. Ve o projelerin aktörlerine Türkiye'nin konumunu işaret etmiş oldu bu cümlesiyle Hakan Fidan. Ama işte bu mesajlar, başka mesajlar da var. Bugünlük bu mesajları tartışmış olalım ve şöyle bitireyim. En başta söylediğimi bir daha söyleyeyim. Şimdi bu mesajlar iyi, hoş da ve bu mesajların gereği yapılıp da Çin'le işbirliği derinleştirilirse hakikaten bu Türkiye'nin yararına olur. Hani abartarak da söyleyeyim, Afrika'dan uzaya kadar, ayın karanlık yüzüne kadar çok geniş bir Türkiye'ye manevra alanı sağlar. Yeter ki Türkiye, yani AKP hükümeti bugüne kadar yaptığı gibi o Neo Abdülhamitçi anlayışıyla yeter ki bunu Amerika'yla pazarlığının aracı yapmasın. Şimdi bitirirken bir de AKP medyasının Hakan Fidan'ın bu önemli mesajlarını nasıl gördüğünü birinci sayfalarından vereyim. Bakın, AKP medyasının önemli iki gazetesi Sabah ve Yeni Şafak. İkisini önemserim. Biri işte eski merkez medya ve hala işte büyük medya olduğu için AKP açısından önemli Sabah. Diğeri de AKP'nin ideolojik amiral gemisi olduğu için Yeni Şafak önemli. Her ikisi de birinci sayfadan çok küçük haber olarak vermişler bunu. Ve bu saydığım mesajlar üzerinden değil, şu başlıklarla, örneğin Sabah Erdoğan'dan, Fidan'dan Uygur Türkleri uyarısı başlığıyla veriyor. Yeni Şafak'ta Fidan'dan Doğu Türkistan mesajı deyip işte algıyı Çin'in adımları değiştirebilir falan gibi devam ediyor. Şimdi bu hakikaten tuhaf. Doğu Türkistan mesajı.
Bu milliyetçilik değil, onu söyleyeyim. Bu milliyetçilik değil, bu siyasi ahmaklık. Doğu Türkistan diye bir yer yok. Yani Doğu Türkistan'ın tarihte bir yer olup olmaması bugünü ilgilendirmiyor. Bugün netice itibariyle orası Çin'in egemen olduğu bir toprak ve orada özerk bir Uygur bölgesi var. Uygurların yönettiği bir özerk cumhuriyet, Uygurcanın konuşulduğu, eğitiminin yapıldığı, parada bile Uygurcanın kullanıldığı, tabelalarda Uygurcanın yazıldığı bir özerk cumhuriyet orası. Orası Doğu Türkistan değil. Bu milliyetçilik değil, siyasi ahmaklık. Düşünün ki Türkiye'ye Çin Dışişleri Bakanı geldi. Bir takım mesajlar verdi. Yarın da Çin gazetesi işte Çinli bakan Kuzey Kürdistan mesajı verdi diye yazdı. Ne olur? Kıyamet kopar değil mi? Yani Kuzey Kürdistan demesi gibi bir durumdur. Bir gazetede bugün Çin'le ilgili Doğu Türkistan denmesi. Bunun milliyetçilik olmadığının altını çizeyim. Bu hakikaten siyasi ahmaklık. Tarihin derinliklerinde bir takım eskiden kalma coğrafyalar üzerinden tarihçilik yapılmaz, siyaset de yapılmaz. Öyle yapmaya kalkarsanız o zaman zaten bir kere şunu hatırlayacaksınız. Bugün bütün Oğuz boylarının Anadolu'da olan şu anki esas büyük Türk boyu olarak Oğuzların bu coğrafyada olmasının müsebbibi, sorumlusu kim? Tarih kitaplarını açın bakın. 744 yılında Uygurlar Ötüken'i basıp Göktürk Kağanlığı'nı yıktı. Yani Uygurlar Göktürk Kağanlığı'nı yıkıp Oğuzları batıya doğru sürmüş durumdadır. Yani şimdi biz mesela tarihe böyle bakıp bir Uygur düşmanlığı yapabilir miyiz? Böyle bir şey olmaz. Bugünü bugünle değerlendirmek lazım. Tarihselcilik budur. Tarihin kör kuyularında eskiden olmuş olaylar üzerinden bugüne dersler çıkarmanın yerine o günü baz alarak, referans alarak gitmek siyaseti donduracaktır, adım atmayı donduracaktır. Bunun tipik örneği Osmanlı-Rus harpleridir. Osmanlı-Rus harplerine bakıp Atatürk biz tarihte bunlarla çok savaşıp deyip sırtını dönseydi, Cumhuriyet'in kuruluşu sırasındaki o büyük dostluk, o Leninist, Kemalist, Bolşevik Kemalist ittifaklar kurulamazdı. Atatürk bunu yapmadı. Tarihin o aşamasında bu savaş yapıldıysa yapılmıştır. Bugüne bakmak lazım. İşte biz de bugüne bakarak Çin'le ilişkilerimizi ona göre yürütmemiz gerekiyor. Bunun altını çizelim. Bu milliyetçilik değil, bu siyasi ahmaklıktır. Altını çizeyim. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.